Beni yargılamayacaksın.
Söz.
Sorduğum sorulara net ve dürüst cevaplar vereceksin.
Senden gizlim saklım mı var?
Ya benim varsa? Hiç düşündün mü?
Senin bir sürü var. Beni çıldırtma. Bana neyini anlattın ki?
Ben soracağım, sen de yargılamayacaksın.
Sor.
Kapı açılsa, içeri biri girse, ben Ali'yim dese ne yaparsın?
Nasıl yaşarım? Şimdi ağlamanın zamanı geldi. Bir çıkar yolum yok, ne yapayım ben? Şimdi tam içmenin zamanı geldi.
Aslında çok uzun zamandan beri bunu düşünüyorum. Galiba bir parça senin anlamanı bekledim. Senin bana sormanı.
Neyi?
Elif, artık senden daha fazla saklayamam.
Polat, benden ne gizliyorsun?
Ali,
Ali nerede?
burada.
Polat, yapma bunu bana. Benimle dalga geçme.
E- Elif ben... Ben Ali'yim.
Sen misin?
Benim.
Bana bunu neden yaptın?
Vatan için.
Bütün bunlara değer miydi Ali?
Kapı açılsa, Ali içeri girse, ne yüzle derim? Ne yüzle karşıma geçip bu kadar şeyden sonra ben Ali'yim diyorsun derim. Babasının Karahanlı olduğunu öğrendiği için geldiğini söylerim.
Daha o belli değil.
Polat, yaptığımız sadece formalite. Ali'nin babası Karahanlı. Adım gibi eminim ki Ali beni izliyor. Ve bütün bu olanları biliyor. Ve eğer karşıma Karahanlı'nın oğlu olarak çıkarsa, bu kadar küçülürse...
Benim babam Ömer Baba, annem Nazife anne. Ben Mehmet Karahanlı ve onun gibiler yüzünden sizden ayrı kaldım. Onu affeder miyim? Bu kadar acının tek sorumlusu o değil mi?
Hayır değil. Bana bu kadar acı yaşatan o değil. Sensin.
Elif, inan acı çektiğin her an ben daha büyük acılar çektim.
Sen acı nedir bilmiyorsun. Sen acı macı çekmedin. Bir yalana inandın. Sen gerçek nedir bilmiyorsun. Sen sevgilinin ölmesi ne demek bilmiyorsun Ali.
Elif.
Bu acıyı yaşamak ne demek biliyor musun?
Hayır.
Onu gerçekten öldürebilirim. Korkma, seni değil ya.
Senin işin belli olmaz.
Sen niye Ali Karahan'ın oğlu değil diyorsun?
Değil.